Konya'nın Karatay ilçesinde 4 yaşındaki kız çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu öne sürülen inşaat işçisi Ahmet Ö gözaltına alındı. Yaklaşık 250 güvenlik kamerası incelenerek yakalanan Ahmet Ö'nün 11 suçtan kaydolduğu öğrenildi. 4 yaşındaki kızlarının sağlık durumundan şüphelenen aile 10 Ağustos günü çocuklarını hastaneye götürdü. Çocuğun hastanede yapılan kontrolde cinsel istismara uğradığı belirlendi. Aile bunun üzerine polis merkezine gidip şikayette bulundu. Şikayetin ardından çalışma başlatan polis çocuğun oturduğu mahalledeki güvenlik kamera kayıtlarını inceleme altına aldı. Yaklaşık 250 güvenlik kamerası ve 500 saatlik görüntüyü inceleyen ekipler 11 suçtan kaydı olan Ahmet Ö'nün sokakta gördüğü küçük çocuklarla birlikte binaya girdiğini ve birlikte çatıya çıktıklarını belirledi. Ahmet Ö dün akşam saatlerinde polis ekiplerince evinde gözaltına alındı. Köprübaşı Şehit Azam Gündede Polis Merkezi Amirliği'ne götürülen Ahmet Ö tutuklandı.